Evet değerli dostlar, bir organizasyon bu aşamaya geliyor ama nasıl geliyor? Bunu siz derdi çekene sorun. Şair öyle demiş. Şebiyellayı müneccim ile muvakkit ne bilir? Müptelayı gama sor. Kim bilir geceler kaç saat? Tabii siz bundan bir şey anlamadınız ama şair biliyor. Şebiyellayı gece rüzgarını diyor. Gece esen rüzgarı. Müneccim yıldızları sayan, yani uzay bilimiyle uğraşan, muvakkit vakitleri tayin eden diyor. Gecenin rüzgarını nereden bilecek? Müptelayı diyor, belayı ya da derdi, hastalığı diyor. Gama çekene sor, kim bilir diyor geceler kaç saat. Yani kaç hasta bir kişi sabahı kaç saatte ediyor, bir de sağlam bir kişi kaç saatte ediyor. Siz diyor ona sorun, hastalığı çeken bilir yani. O yüzden değerli dostlar, biz gerçekten bu işin cefasını çekiyoruz. Bunu size samimiyetle söylüyorum. Bir aydır hazırlanmak için, şu alanı bu hale getirebilmek için, yani şuradan bahsetmiyorum, bu kadar insanı bir araya getirebilmek için bir mücadele veriyoruz. Malımızla, canımızla, her şeyimizle beraber bu işe başımızı koymuşuz. Takdir edersiniz ki öncelikle Kıraç Sinoplular Derneği yönetimine ve gençlik kollarıma sizlerden güçlü bir alkış istiyorum. Evet, bunun akabinde buraya ana sponsor alan belirli firmalar ve yine şuraya cesaret edip ağalık koltuğuna çıkan değerli ağalarıma, yine keşkek ağalığına çıkan değerli ağalarıma, yine buraya sponsor olan yaklaşık 200 kişiye canı gönülden teşekkür edip bir alkış istiyorum. Evet, konuşmayı çok da uzatmadan yaklaşık 2 ay önce gerçekleşen bir hadise ile ilgili bir izahat yapıp ağalığı sonlandırıp sonra sanatçımıza mikrofonu devretmek istiyorum. Evet, 2 ay önce Sinop Durağan Kirencik Gölyeri Yayla Şenliklerinde bir ağalık ihalesi olmuş ve bu ağalık ihalesine aracı bir kişiyle katılan firma 300 bin lira gibi bir rakamla ağalığı aldığını duyurmuş. Bize de bu ödemeyi bir hafta içerisinde yapacağını belirtmiş. Biz de bu güvene dayanarak, güvene dayalı bir durumla, zaten ağalık böyle bir sistem burada. Çeki yok, senedi yok. Bu güvene dayanaraktan bu ihaleyi bu arkadaşlara vermiştik. Fakat gördük ki bu arkadaşlar ağalık almak için gelmemişler. Bizim üzerimizden toplumun, bu tabiri kullanmak istemiyorum ama 2 ay daha Türkiye'nin en büyük vurgununu yapmak için bizi kullanmışlar.
Bu açıklamayı yapmak zorundayız. Biz burada kullanılmış pozisyonuna düştüğümüz için öncelikle siz değerli üyelerimizden, hemşerilerimizden özür diliyoruz. Biz bu parayı yönetim olarak ödemek zorunda değiliz tabii ki. Fakat biz arkamızdan daha öncekiler gibi konuşulmamasını istediğimizden dolayı dedik ki eğer bu yönetim bizsek, Yakup Bozan dernekte söylediği gibi ağalığı ben almışsam orası da zarar etmişse bendedir dediği gibi biz de hatırlı dostlarımıza ve bu işe katılmış, gönül vermiş arkadaşlarımızla ve yönetim kurulumuzla ve derneğimizin üyeleriyle yapmış olduğumuz istişareler neticesinde bir dostumuza, daha doğrusu iki dostumuz çıktı. Biz bu paranın hatırı sayılır bir kısmını, 300 demiyorum fakat en az 250 gibi bir rakamla biz ya da 257 gibi bir rakamla bu ağalığı alacağız dediler. Bu kıymetli dostlarımızdan bir tanesi bizim içimizden, bir tanesi yine durağımızın öz evlatlarından, az sonra ismini ben zikretmeyeceğim bir arkadaşımız zikredecek bir öz evladı. İkisi anlaştılar ve dediler ki ağa sen ol, yeter ki Sinoplu'nun bayrağı dalgalansın, yeter ki Sinoplu anlaşanlı olsun, dolandırıcı denilmesin dediler. Evet, tabii sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek geldi. Fakat az önce ben bir mevzuyu bir röportajdan dolayı kaçırdığım için bu durum böyle gelişti. Sizden özür diliyorum. Fakat burada ağalığı alacak olan arkadaş Allah'ın izniyle onlar gibi olacak bir kimsenin olmadığını, çünkü kendi içimizden bir insandan biz asla tereddüt etmedik, etmeyeceğiz. Bu ağalık burada bitecektir. Bunu kesinlikle eminim. Burada şu anda yaklaşık 6-7 tane ağa adayı görüyorum. Allah'ın izniyle burada bir problem olmayacaktır. Bu arkadaşımızı anons etmek üzere kendi isteğiyle Beyazıt Derneğimizin eski başkanı, değerli abim Şükrü Özkaya'yı mikrofona davet ediyorum.